Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Minika Go kara, çizgi film kahramanını tanıtacağım.
Allah senden razı olsun beyim. Ev tutacağınızı söylediniz de biz kiralanmış sandık. Meğer satın almışsınız.
Bugün duş aldım şimdi arkadaşlar.
Hem de merkezden bir daire almış bize yenge, dayalı döşeli.
Saatimi çıkartmak zorunda kaldım çünkü bozulur, tekrardan taktık arkadaşlar.
İğneden ipliğe döşenmiş. Çocuk için de yüklü bir para yatırmışsınız beyim.
Ve bugün Minika Go çizgi film karakterlerini tanıtacağım.
Allah razı olsun. Allah seni yengenize, çocuklarına bağışlasın.
İlk karakterlerimiz
Tamam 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 tamam. Tamam. Tamam bir şey yok. Sen ailene
ee, bir tane böyle Batman.
Allah razı olsun.
Minika Go karakterlerinden e, sevmediğim kişilerden biri Batman.
Beş.
Aç bakalım güzel saçlarını.
Arkadaşlar Batman bu arkadaşlar. Adını unuttuysanız bu Batman.
Çok teşekkür ederim. Çok yakıştı.
Arkadaşlar böyle. Böyle arkadaşlar. Evet, şimdi diğer karakterleri tanıtacağım. Batman'i buraya koyalım. Elimi elimde tutuyorum Batman'imi. Sonra sonra en kötü karakterlerden biri Joker. Joker arkadaşlar bu da. Böyle. Joker. So!
Mardinliydi.
Arkadaşlar bu da Joker. İki, ikisini de şuraya koyalım. Bu da arkadaşlar Minika Go karakterlerinden Spider, çocuk Spider-Man. Çocuk olmuş. Bunun çocuk hali. Arkadaşlar böyle çocuk hali. Çocuk. Çocuklar ya arkadaşlar.
Bunda kot pantolondan başka kıyafeti yok mu acaba?
Spider-Man çocuk hali.
Düğüne gidiyordu.
Büyümemiş hali.
<clears throat>
Arkadaşlar. Ve arkadaşlar Batman'in çocuk halini de göstermiş oldum. Bu. Oyuncağı var bende. Küçüklük hali. Ve e, Minika Go e, Disney Plus'tan Şimşek McQueen arabalar. Bu bir tane en sevdiğim arabalardan biri Şimşek McQueen. Böyle. Bunun da arabalar filmi de var arkadaşlar. Sinemalara gidip izleyebilirsiniz. Yani televizyonda bir gün olabilir. Sinemalarda bitti. Sinemalarda şu an Rafadan Tayfa, Kapadokya ve Son Kid Sonic üç var. Arkadaşlar. Bu arabalar filmi yok. Ara, arabalar filmi geçti. Bu Şimşek McQueen göstereyim. Burada da bir tane Şimşek McQueen'in en yakın arkadaşı Carlo.
Ne oldu?
Arkadaşlar bunu da bunların ne biliyor musunuz? Süper Carlo.
Çocuklar ilgileniyor ya, hoşuma gidiyor.
Süper olmuş. Normalde maviydi ama Süper Carlo olmuş. Süper Carlo. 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 Evet arkadaşlar bu arabanın adı da Carlo. Unutmayın. Carlo.
Evet, bunu yanında koyalım. Ve en sevdiğim karakterlerinden Minika Go yerine ne geliyor? Super Mario geliyor. Move Super Mario. Yani Super Mario e, değişmiş, beyaz şapkasını takmış.
Drone'la nasıl güzel görünüyor değil mi?
Şöyle yapıyoruz filmlerde. Ben yapıyorum ya. Super Mario. Doink. Doink. Arkadaşlar böyle kaldırabiliyorsunuz. Super Mario. Doink. Doink. Evet arkadaşlar, bu da ay yanlış şeyi gösterdik. Bu da en yakın arkadaşı olarak Luigi. İkisi de birbirlerine çok benziyorlar zaten. İkisi de Mario kardeşler. Arkadaşlar bir de Mario kardeşlerin filmi var. Onu da sinemalarda bitti. Onu da te televizyonda, tabletinizden, telefonunuzdan izlersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Herkese öneriyorum. Güzel bir film.
Çok mutlu oldum.
Super Mario Kardeşler filmi.
Gelmesini sağladığın için çok teşekkür ederim.
Böyle şimdi sana bir tepik atayım da gör. Vaa! Aa! Ben Süper Luigi değilim ki. Aa! Ee.
Oldu.
Vaha! Doink. Vaha!
Zeynep'i böyle görmek çok iyi geldi.
Diyor arkadaşlar. Super Mario kardeşler.
Sonra sevdiği adamla beraber çocuğunu büyütmeyi
Bakın. Bu Mario. Bu da Luigi. Mario ve Luigi.
çok mutlu oldum.
İkisi de takım arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Belki
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın.
kucağına sen verirsin.
Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bay bay. Arkadaşlar bay bay. Vaha!
Ben çıkayım.